Team'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizin isteğiniz üzere şöyle bir kulüp açtık. Arkadaşlar bu kulübe hepiniz girebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübümüzün ismi King Team. Şu açıklamayı okuyarak kulübümüze girin. Kulübümüzü buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz daha bugün açtık kulübü. Şu anlık kupamız düşük ama sizler gelince yükselecek kupamız. Şöyle arkadaşlar bir iki el oynayalım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle şuna gideceğiz de. Şerif. Arkadaşlar arkadan bul geldi. Güzel. Evet, şuradan arkadaşlar başka bir karakter seçelim. Tara'yı seçelim ve bir daha oynayalım. Arkadaşlar hepiniz kulübümüze katılabilirsiniz. Katılın, herkese açık. Arkadaşlar Tara çok güzel bir karakter. Şöyle şu koltuğu alabilecek miyiz? Şöyle yapalım, belki gelir onu tuzağımıza düşürürüz. Şöyle hemen aldık arkadaşlar. Aslında onu almayacaktım da. Ama o beni yine alırdı. Hemen şöyle şöyle. Alalım. Şöyle arkadaşlar aksesuarı çok güzel ya. Son anda vurdu bizi ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Şuradan da kulübe katılalım.